Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'ın katıldığı davetten olan görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Birce Akalay'ın giydiği elbise herkesi şok etti. Ben de bu görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Birce Akalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuma basmayı unutmayın. Hoşça kalın.